Şu kumandalardan da fenalık geldi. Bunun da kumandası var, onun da kumandası var. Hangisi neyi açıyor, gözüm görmüyor. Ya her yer kumanda oldu yani.
Fakat çok enteresan, şimdi onu düşünüyorum. Bak şimdi diyelim ki TRT 10 açıldı.
Ha.
Burada 9 tane rakam var. Şimdi ne yapacağız yani? Şimdi bire basıp hemen sıfıra mı basacağız? O aradaki o zaman zarfında bire bastığın anda orada kanal çıkmaz mı? Çıkar. Evet. Sıfıra basmanın bir anlamı kalmıyor. Şimdi TRT 10'u nasıl açacağız ya Rukiye?
Fehmi'cim ne güzeldi eskiden. Çocuklara diyorduk kalk şunun sesini aç, kalk şu kanala basıyorduk. Bir tane çocuğu gönderip bastırıyorduk, düğmeyi açıyordu. İşte onu yapacak çocuk da kalmadı evde değil mi?
Yeter yeter. Çoluk çocuk hepsini gönderdik. Oh rahatız ya. Melahatlar falan da gitti. Oh kafayı dinleyelim biraz. Sessizlik olsun. Bak baş başa kaldık ya. <laughs> Bundan güzel bir şey var mı ya? <laughs> Yani bak bak bak. Düşündükçe seviniyorum, sevindikçe düşünüyorum. Ben mutlu kısır döngüye giriyorum ya. <laughs>
Ay maşallah, aman aman karısıyla da baş başa da kalmış da mutlu kısır döngülere de girer. Ben o mutlu kısır döngünün yanına peki bir güzel kahve mi yapsam acaba sana?
Ya bire devamlı basıp sonra öteki elle pat sıfıra mı bassa o da olabilir mi? Deneyeceğiz.
Niye?
Beklemek lazım şimdi.
Niye yanına öğren?
TRT 10'un açılmasını beklemek lazım. Sıfıra basıp o arada şimdi.
Nazar değdirdim. Ben oturduğum yerde kendi kendimize nazar değdirdim.
Selamlar yenge.
Ay hoş geldin Hulusi'cim.
Ya kayınço bir şey soracağım sana. Sizde fazla böyle kullanmadığınız bir televizyon falan var mı?
Limon mu? Evde niye fazlası olsun onun ya?
Evet, ben de onu düşündüm zaten. O yüzden olacak o kadarı sizde seyredeceğiz artık mecbur.
Ay.
Nasılsın komşum?
Ay hoş geldin komşum. Ben de tam seni soracaktım Melahat yok mu diye. <laughs> Gel canım gel.
Biz geldik abi.
Kayınço bunun başlamasına daha yarım saat var.
Gördüm, gördüm.
Şöyle bir el tavla mı atsak?
Hayır. Sağ ol.
Vakit geçsin. Ya kayınço ben bugün gazetede ne okudum biliyor musunuz? Şimdi artık bu özel televizyonlara izin verilmeye başlanıyormuş. Ya şöyle bir özel televizyon mu kursak acaba he?
Tabii, tabii, tabii. Ben de haberleri okurum ya. İşte Sayın Cumhurbaşkanı Turgut Özal bugün Kastamonu'da temaslarda bulundu. <laughs> Nasıl?
Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel.
Aa, Rukiye yengem de hava durumunu sunsun. Hava durumunu sunan Rukiye olsun hadi.
Tabii tabii sunarım. Çok güzel sunarım ben sana. Siz de Melahat'le bence dizi çevirirsiniz.
Çeviririz. Çevirmez miyiz kız? Ne var dizi çevirmekte zaten? Oraya iki tane kamera koyuyorlar. Karşısına geçiyorlar. Bıç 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 konuşuyorlar da bir şey yok ki yani. Ne var? <laughs> Hem benim yazarlığım da var biliyorsunuz. Yani benim öngörülerim, yazım falan çok iyidir yani. Senaryo da yazarım.
O zaman sen bizim hayatımızı yazarsın, adı da küçük ev olur.
<laughs> Hep birlikte böyle cümleten artist olsak hepimiz ne güzel olur.
Ne güzel olurdu, ne güzel olurdu. Aslında ne yapacaksın biliyor musun? Böyle 50'li 60'lı yılları anlatan böyle bir dizi çekeceksin böyle. Kaybettiğimiz böyle manevi değerleri anlatan bir dizi olacak. Ne çok izlenir, ne çok izlenir.
Aa, millet uzay yolunu izliyor, uzaya çıkmış. Sen hala değerlerimiz diyorsun Hulusi ya.
Bak bir gün birileri yapar, bölüm bölüm izlenir, söylemedi deme. Hem zaten hep söylüyorum ben ya. Gelecek özlenmez ki. Her zaman ama her zaman geçmiş özlenir.
Bu iş çok boş konuşuyor ya. Dikkat ettim. Çok acayip boş konuşuyor.
Hoş geldin Fehmiciğim.
Hoş bulduk. Nasılsın Rukiye?
İyi.
Rukiye?
Hı.
Bana bak. Senin elinde örgü yok. Dantel yok. Televizyon kapalı. Hayrola ne düşünüyorsun öyle?
Fehmiciğim ben bugün Suna'yla bir konuştum da. Ben Nazlı'yı ne kadar üzmüşüm. Fehmiciğim. Hay kız birine aşık olmuş. Hayır olmaz. Asla olmaz. O senin yanına yakışmaz demişim. Ahmet sonra mesela değil mi? Gülden'e gitti aşık oldu. Olmaz dedim. Evlenemezsin dedim Ahmet'e. Oo neler dedim neler dedim. Çağatay. Bir tane solcu kız vardı ya. O dedi o anarşist mümkün değil dedi. O Fehmiciğim ben çocuklarımı ne kadar mutsuz etmişim. Yani düşünüyorum. Sen de beni. Biz birbirimizi sevdik. Değil mi? Senin annen baban sana hiçbir şey demedi. Benimkiler bana hiçbir şey demedi. Yani biz çok şükür aşk acısından böyle harap olup da hiç öyle bir şey yaşamadık Fehmiciğim. Biz evlendik, mutlu olduk. Öyle yaşadık gittik. Ama benim çocuklarım, yani benim çocuklarım ne kadar mutsuz oldular be Fehmiciğim.
Ya Rukiye tamam artık öyle düşünme ya. Bizim çocuklarımız da şu anda gayet mutlular.
Olsun. Daha mutlu olabilirlerdi. Ya benim yüzümden 3-5 ay bile böyle sıkıntı çektilerse yani niye çeksinler canım? Yani ben mutlu olsunlar diye didinip duruyorum sözüm ona anneleri olarak. Esas ben onları ne kadar mutsuz ettim yani.
Yok ya, yani onlar gayet mutlu Rukiye. Sen hiç kafanı takma. Biz anne babayız ya. Bizim yaptığımız gayet normal. Yani biz anne babayız. Onlar gibi o yaştaki çocuklar gibi düşünecek değiliz ya.
Düşünmemiz lazım işte. Aslında düşünmemiz lazım. Bak bugün mesela ben Suna ile konuşurken böyle bir genç gibi düşündüm. Sonra dedim ki Suna'ya, git kızım dedim. Aşkını doyasıya yaşa dedim.
Ha.
O da elin çocuğu, benim çocuğum değil yani. Demek ki insan başkasının çocuğunu rahat rahat söyleyiveriyor. <laughs> Yani böyle tavsiyeler, şeyler verdim sanki aşktan çok anlıyormuşum gibi.
Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika ya. Sen niye aşktan anlamıyormuşsun ki bir kere? <laughs> Bir kere sen aşktan çok iyi anlıyorsun ki benim gibi birine aşık olmuşsun sen Rukiye ya. <laughs> Anlamazsan böyle bir şey yapar mısın ya?
Ya Fehmi'ciğim işte ama neyse işte öyle kendi kendime çocuklara dertlenip dertlenip durdum.
Yok yok, hiç dertlenme boşu boşuna. Onların kalbi çok güzel bir anaları var. İşte ben de o kalbe aşığım zaten.
Aa, nasıl yani? Ne dedim bir daha de bakayım.
Ya olur mu? Bir kere söyledim. Sen onu havada kapacaktın öyle.
Ya Fehmi'ciğim bir kere daha de.
Heh. Yok.
Ya hadi. <laughs> Bak yanak uzatacağım. Bir daha de. Hadi be Fehmi'ciğim.